Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bisiklet süreceğim. Hadi bismillah. Şu çocukların yanına gidelim. Bana baksınlar.
Ne kadar iğrenç. Oradaki bize sponsor oldu.
Iron Man gibiyim şu anda. Sanki. <laughs> Aa, düşüyordum.
Kaan niye kızı soyuyorsun? Terbiyesiz.
Sen
Kaan niye kızı soyuyorsun? Kaan niye kızı
Ura! Ne oluyor? Neyse.
Anne skate parktayım.
Ne oluyor lan? Şu anda savaş var. Ay. Ay.
Bar geldi, bar geldi.
Ne oluyor lan? Ura!
Ne
diyorsun oğlum?
Vallahi kötü şeyler diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya benim telefonum, benim telefonum. Amına koyayım ya. Benim amına koyayım.
Nani luli lili nani. Ni li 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 li. Ni li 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 li.
Uy. Uras bak.
Haydi Messi, Messi haydi.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Allah kitabı. Bak bak bak. Ceren'in yürüyüşü yapıyor.
Söyle.
Iron Man'e benziyor.
Kim?
Ben.
Sen bir git.
Bu arada YouTube'a yayınlayacağım.
Tamam.
Ya ben birime bunları atmam. Bak böyle yapıyorum. Çok sıkı. Evet. Kanka ben senin yürüyüşünü yapayım. Kimin? Senin yürüyüşünü. Ver o benim abime. Erkekler bana bakın erkekler.
Abimin arkadaşını. Salak.
Benim lan ver. Benim öyle şeyim olsa.
Abimin arkadaşını diyorum.
Adeta bir Iron Man. Oyun oynatırken. Adamlar bana bakıyor teröristen. Neyse şuradan dönelim. İnşallah buradan bir sakatlık çıkmaz. Merhabalar. Nanik nanik nanik. Nanik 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 nanik.
Çağırmadı ben dedim. Ya Yaman sen kaza yaparsın şimdi Allah korusun. Ya çıkmadı ki.
Mal geldi.
Ay.
Çık abicim.
<laughs> YouTube'a göndereceğim.
Ha?
YouTube'a göndereceğim.
Yok, kalsın.
Ya kalsın ay.
Ya beni salın lütfen.
Oyun oynasak senle.
Allah'ım yarabbim. Abi gidin başımdan, gidin.
Allah beni öldürüyordu. Neyse, birazcık kalsın şurada ya.
Emre bir an böyle beyaz ışık gördü galiba.
Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın o hava o kadar çok soğuk ki şu anda. Bir dakika. Size kombinimi göstereceğim. Arkadaşlar bakın.
İyi misin?
Bekle. Arkadaşlar, kardeşim benim bisikletimi çaldı. Ay, neyse hadi bay bay, görüşürüz. Sizi öpüyorum. Videonun sonuna geldik. Çocuklarla beraber. <laughs> Aa, sürekli şu sesi çıkarasım geliyor diye. Neyse hadi bay bay, görüşürüz.